Merhaba arkadaşlar. İki benzinli versiyonu vardır. üç yüz altı beygir gücü üreten turboşarjlı üç litrelik R altı elli beş serisine sahip otuz beş i V sekiz çift turbolu elli i dört virgül dört litre N altmış üç serisi, dört yüz kırk dokuz beygir gücü. Hibrit B M W X beş xDrive kırk E, N yirmi ailesinden iki litrelik dört silindirli benzinli turbo motorla geldi. Santralin toplam gücü üç yüz on üç beygir gücüdür. Dizel versiyonları, N elli yedi serisinin sıralı altı silindirli üç litrelik turbo dizeliyle donatılmıştı, ancak farklı sayıda türbinle donatılmıştı, yirmi beş D ve otuz D bir, sırasıyla iki yüz on sekiz ve iki yüz kırk dokuz beygir gücü, kırk D iki, üç yüz on üç H P ve M elli D üç, üç yüz seksen bir beygir gücü ile. M elli D, türbin sayısının yanı sıra soğutma sistemi, silindir kapağı ve piston aralığı açısından da farklılık gösterir. Avrupa'da yirmi beş D versiyonu, N kırk yedi serisinin iki yüz yirmi beygir gücü, dört silindirli iki litrelik çift turbolu dizel motoruyla ve iki bin on beşten beri B kırk yedi, iki yüz otuz bir beygir gücü ile donatıldı. N elli beş serisinin benzinli altı silindirli motorlarının oldukça ısı yüklü olduğu kabul ediliyor. Çeşitli B M W modellerinde bazen yüz ila yüz elli bin kilometre sonra rulmanları çevirerek üzüyorlar. Vaka sayısı az ancak benzer olaylar B M W X beş F on beşi de etkiledi. Ayrıca gömleklerin yanı sıra krank mili de hasar görebilir ve motor bloğu deforme olabilir. Hastalığın, sahipleri dinamik bir sürüş tarzını tercih eden çip tuningli motorlar için tipik olduğuna inanılıyor. elli i V sekiz altmış üç ünite versiyonu da ciddi arıza riski altındadır. Turboşarjlar, egzoz manifoldları ve katalizörler doğrudan bloğun kamberinde bulunur. Yüksek termal yükler, valf gövdesi kontalarının hızlı eskimesine, yağ sızıntısına, halkaların ve türbine giden yağ besleme borularının koklaşmasına neden olur. Önleyici tedbirlerden biri, her seksen ila yüz yirmi bin kilometrede bir valf gövdesi kontalarının periyodik olarak değiştirilmesidir. Dizel versiyonlar, E G R radyatörünün değiştirilmesi için bir servis kampanyasına tabi tutuldu. altı silindirli N elli yedinin ana dezavantajlarından biri, yüz ila yüz elli bin kilometrede emme kanalında kurum birikmesidir. Çok miktarda kurum, girdaplı kanatların çalışmasında aksamalara neden olur. üç litrelik dizel motorun zamanlama zinciri iki yüz ila iki yüz elli bin kilometrenin üzerinde dayanacak. Ancak güç ünitesi destekleri yüz elli bin kilometre sonra kullanılamaz hale gelebilir. Üst seviye M elli D'de küçük türbin ara sıra arızalanıyor. Tüm X beş F on beş motorları Z F sekiz vitesli otomatik şanzımanla birleştirildi. Kutusu oldukça dayanıklıdır. Sahipler bazen geçiş sırasındaki şoklardan şikayet ederler, ancak sorun genellikle ciddi onarımlara gelmez.
Kutunun uzun ömürlü olmasının koşullarından biri, çalışma sıvısının zamanında yenilenmesidir. Küçük süspansiyon hareketi, basit şanzıman ve vasat geometrik arazi kabiliyeti, asfalt yollardan uzakta güven sağlamaz. X-Drive dört tekerlekten çekiş sistemi, elektronik olarak kontrol edilen çok plakalı bir kavramadır. Varsayılan olarak tork akslar arasında kırk bölü altmış oranında dağıtılır. elli ila yüz bin kilometre sonra bazen arka şanzımanın veya transfer kutusu kontalarının altından sızıntı, sislenme tespit edilir. Sızıntı zamanında giderilmezse arka şanzıman uğultu yapabilir. Çalışma sırasında dişli kutularındaki ve transfer kutusundaki yağın periyodik olarak güncellenmesi gerekir. X beş F on beş süspansiyon konsepti, E yetmiş ile karşılaştırıldığında değişmedi, önde çift salıncaklı ve arkada çoklu bağlantılı. Ancak yayların ve amortisörlerin farklı ayarları sayesinde Baviera Crossover, kontrolü kaybetmeden daha yumuşak bir sürüşe başladı. Ön süspansiyon kolları elli ila yüz bin kilometre sonra pes ediyor. Sessiz bloklar ayrı ayrı değiştirilebiliyorsa, bilyeli mafsallar yalnızca kolla monte edilir. Arka süspansiyon sessiz blokları yüz elli ila iki yüz bin kilometrenin üzerinde dayanacak. Ek bir ücret karşılığında arka aksa hava destekleri takıldı, yirmi beş D ve X-Drive kırk E hariç. Pnömatik silindirlerin servis ömrü yaklaşık yüz ila yüz elli bin kilometredir. Fabrika amortisörleri genellikle yüz elli bin kilometrenin üzerinde dayanır. Bazen ön tekerlek yataklarının güncellenmesi gerekebilir. Vücut demirinin korozyonundan bahsetmek için henüz çok erken. Genellikle boyanın kalitesiyle ilgili herhangi bir şikayet yoktur. Bilginiz olsun, kaput alüminyumdan, ön çamurluklar ise plastikten yapılmıştır. Shadowline yan cam kaplamaları yaşlandıkça parlaklığını kaybeder. İç mekanda altı ila sekiz yıl sonra bazen sürücü koltuğunun deri minderinde çizikler görülür veya yan taraftaki döşeme patlayabilir. Şu ana kadar herhangi bir sistematik elektrik sorunuyla karşılaşmadık. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.